Tamam çocuklar şimdi patlayacak.
Bir de ben biliyormuş.
Hocam kaynıyor ha tek tük.
Bunu
Evet.
Hocam içine çay atak da. Çay suyu. Hop.
Hocam şiş.
Onun içinde hidroklorik asitle metal parçaları var. O tepkimeye girecek birazdan.
Hocam onu YouTube'a paylaşın.
Tamam olur.
Hay.
Nana yedik hocam. Aha buraya böyle gelse.
Yavrum buraya doğru döndü lan.
Gelmez.
Aha ebenizi şimdi boncuklar.
Nana yedik.
Bir de patlıyormuş. Nerede kaç?
7 dakika oldu hocam daha da patlamıyor.
Elli bilmiyorum.
Hayır. Patlar birazdan.
Şimdi geçsen hocam.
Dakika oldu hocam.
Bom. 7 dakika.
7 dakika oldu.
Kaç dakika oldu hocam? 7 7.
Yani doğrarım ha baba yanında dön. Ne diyorsun lan? Seni sikerim doğrarım.
Bidon şişiyor.
Tamam bakın kaynıyor hala biraz sonra. Tamam çocuklar şimdi patlayacak.